Merhaba. Bu öğretici videoda zincirleme saldırı en kolay şekilde nasıl yapılır onu göstereceğim. Saldırı animasyonu başladıktan sonra animasyon yaklaşık olarak yarısına vardığı anda farenin sol tıkına basılı tutup karakterin kılıcı omzunun üzerine kaldırmasını bekliyorum ve kaldırınca da elimi sol tıktan bırakıyorum. Sağdan, soldan veya yukarıdan yapılan savurmalı saldırı efektlerinde çalışır. Fakat saldırınız kalkana veya bir zemine denk gelirse zincirleme saldırının kombosu bozulur. Şimdi zincirleme saldırıyı üst üste yapmayı deniyorum ve siz karşıda rakip olduğunu varsayın. Gördüğünüz üzere rakip üzerinde yoğun bir baskı kurabiliyorum ve gelecek saldırımı bloklaması için ona az zaman tanıyorum. Şu an yaptığım gibi üst üste spamlayarak e, rakibi baskı altına alabilirsiniz. Farklı yönlerden fark etmeden bu komboyu istediğim gibi yapabiliyorum. Bu saldırı kombosu kılıçlar, çift elli silahlar, baltalar ve bazı mızraklar da dahil olmak üzere bütün savurma animasyonuna sahip silahlarda doğru bir şekilde çalışır. Umarım size faydası olmuştur. Bu tür videoların devamı gelecek. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.